Hasan Kahin kanalından herkese merhaba. Daha önceki videomda da 1'den 0, 2'den 0 verdiğim taktiği size anlatmıştım. Ve bugün 3 tane sürpriz maç buldum bu şekilde. Ben sizlere maçları göstereceğim. Gördüğünüz gibi 3 tane sürpriz var arkadaşlar. Bugün ne demiştim önceden? Ev sahibinin oranı yükselişte ve 0 düşüşte ise 0 ile maç sonucu 2, 1'den 0 denenir demiştim arkadaşlar. Valenciennes 1'den 2 oldu hatta. Gördüğünüz gibi ev sahibi yükselişte, deplasman düşüşte ne demiştik? 5.50'ye 3.75, 4'te kabulümüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4'e 5.50. Birincisi buydu. İkincisi Guingamp maçı. Zaten baktığınız zaman hep berabere kaldığı için ben direkt beraberlik çıkacağını tahmin etmiştim. Gördüğünüz gibi ev sahibi 2.45'ten 3.25'e çıkmış arkadaşlar. Deplasman da 3.20'den 45'e düşmüş. Bu ne oluyordu arkadaşlar? Oran yer değiştirmesi oluyordu. Bu şekilde onlara ne veriyorduk? 1'den 0 veya 2'den 0. Artık hangisini tercih ederseniz. Gördüğünüz gibi ama ilk ev sahibi yükseldiği için 1'den 0 veriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Çünkü maç başlamadan önce bu kadar yüksek değildi. 3.20'ye kadar çıkmamıştı yani 1'den 0. Yani şu anda bakarsanız 2'den 0 dersiniz, bu sizi yanıltmasın yani. Gördüğünüz gibi ev sahibi yükselmiş, deplasman düşmüş yani. Normalde buradan düştüğü zaman, favori düştüğü zaman 2'den 0 veriyorduk. O sizin kafanızı karıştırmasın. Gördüğünüz gibi size şu iki kuponu, şu iki maçı oynatmadı arkadaşlar. Guingamp ve Nancy maçını bugün bayiden oynamaya çalıştım ama fakat sistem oynattırmadı bu iki maçı bana. Ve ikisi de geldi yani. Malatya maçına da ben 1'den 0 oynadım. 2'den 0 bitti, o da şansıma. Yani onu da yapacak bir şey yok. Dediğim gibi tek maç isterseniz 1'den 0, isterseniz 2'den 0'da oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 2.55'ten 2.70'e yükselmiş. 2.80'den de 2.70'e düşmüş. Yani burası çok fazla oynamamış ama ev sahibi çok yükseldiği için zaten maç sonucu 0'da 3.40, 3.20, 3.10 ve 6 olduğu zaman 1'den 0 deniyorduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Buradan 0'da her zaman 4'ün üstünde olsun arkadaşlar. Yani 4 olduğu zaman 4 ve 6 0'dan 0 alın yani bu şekilde görürseniz. Onun dışında size göstermek istediğim bir taktik daha var. Şimdi ben buraya kaydettim bir tane böyle bu şekilde geldi. Skoru da geldi. Hatta gördüğünüz gibi 1-0 seçmiştim. Bunu nasıl buldum? Önemli olan bunu bulmak değil aslında. 0-2 çifte şanslarını buldum. Hangi kupondaydı? Burada evet. Bakın. Buradaki skorlara pek fazla önem vermeyin. Ben sadece kayıt amaçlı aldım. Şimdi bu maçı açalım. İkisi 3 gördüğünüz gibi 0'dan ikisi 4.50. Bu maç 0-2 çifte şans banko arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 0-2 çifte şansı 1.25 banko. Bakalım diğerini açalım. Le Havre maçı. İkisi 3.60'a 4.75 ne bitmiş? Çifte şans bitmiş. 0-2 çifte şans. Sonraki Guingamp maçını zaten şey yapmıştık. Gördüğünüz gibi yine 0-2 çifte şans bitmiş. İkisi 4.75, 2'den ikisi 3.50. Ondan sonraki Valenciennes'e bakıyoruz. Zaten birden 2 bitti bu da. Özellikle aklınızda olsun, bu şekilde maç sonucu 2.55 ise sürpriz çıkar arkadaşlar. Maç sonucu 2 2.55 ise birden genelde 2'den 0 olur, 2'den 1 olur. 1'den 2 çok nadir geliyor arkadaşlar. Bu ikinci gelişi yani bu oranda. Genelde 2'den 0 olur. Şurası 2.70, 2.80 olursa 0'ı 2'den 0, 2'den 1 deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu da 2'den 2'si 3.75, 0'dan 2'si 5 oran. Bir bu sürpriz geldi. 2'den 1 oldu. Gördüğünüz gibi 2'den 2'si 3.40, 0'dan 2'si 5 oran. Yani 2'den 2'si 3 ve 3'ün katları olacak arkadaşlar. 0-2 çifte şansı bulabilmemiz için 3.40, 3.50, 3.60, 3.70 diye işte gidiyor. 0'dan 2'si de 4'ün katları ve 5'in katları. Yani 5 6'ya kadar devam ediyor arkadaşlar bu şekilde. Siz deneyebilirsiniz, isterseniz sürprizle oynayabilirsiniz. Bunlar bu şekilde çıktı. Ama daha önceki anlattığım taktik her zaman geçerlidir arkadaşlar. Sürekli yani bunu deneyin. Daha bakalım bugünün maçlarından örnek var mı?
Şu maçı açalım örneğin. Yakın saatlerde bakın arkadaşlar, oranlar çok değişiyor. Gördüğünüz gibi 2.37'den 2.87'ye çıkmış. 2.87'den 2.40'a çıkmış arkadaşlar. Bu maç 1'den 0 bitebilecek bir maç. Büyük ihtimalle 1'den 0 bitecek arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Çünkü gördüğünüz gibi 2.37 iken 2.87'ye yükselmiş. 2.87'den 2.40'a, yani oranlar yer değiştirmiş arkadaşlar. Bir de şurada çifte şans şey var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ikisi de birbirine eşit. Yani bunlara da dikkat ederseniz daha iyi olur. Gördüğünüz gibi 1.50'ye 1.36'dan 1.50'ye çıkmış. Burası da 1.50'den 1.30'a, yani yer değiştirmiş. O yüzden 1'den 0 ihtimali olan bir maç arkadaşlar. Sabahki maçlardan olursak şu an çok erken, yani oranlar çok değişir arkadaşlar. Şu an ben size versem bile tam tersi gelebilir. Yelevul maçı vardı mesela, geceleyin 1'den 0 gözüküyordu. Sabahleyin oranı çok değişti ve 2'de 2 oldu. Bayağı düştü oranı Yelevul maçın. Ben şu an vermem pek mantıklı değil. Maç sonucu 0'da 3'e yakın bir maç yok aslında. Bu sabahleyin belki oranlar biraz düşer, değişir. O zaman tekrar kontrol ederiz. İstediğimiz bir oran yok şu anda arkadaşlar görünürde. Bakalım. Almeria maçı biraz değişmiş arkadaşlar. Bakın. 75 iken 3.50'ye çıkmış. Burası da 2.30'dan 2'ye düşmüş. Yani bu maç ne demek istiyor arkadaşlar? Risk çıkmaz da 2'den 2'ye kayıyor arkadaşlar bu maç. Deplasman biraz daha düşerse 2'den 2 olur bu maç. Bu şekilde alabilirsiniz. Onun dışında bakalım. Nefire maçı oranı 2.75'ten 3'e çıkmış. 2.50'den 2.40'a çıkmış. Bundan çıkmayabilir. İstediğimize göre bir gördüğünüz gibi Hatay'ın oranı düşüşte. Hatay 0-2 çifte şansı gibi gözüküyor şu anda. Hatay'ın oranı. Ayrıca bu gece River Plate maçı var. Bu da kazanır diye umuyorum. Gördüğünüz gibi bakın oranlar 3'ten şuna çıkmış. Bu maçta Bu normalde nesnede bu maç olmaz ama maçın 1'den 0 bitme ihtimali çok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3'ten 2.20'ye düşmüş. Yani 1'den 2 de olabilir. Olabilir. Yani şurasının yükselmesi sizi şaşırtmasın. Dediğim gibi hafta sonu daha çok güzel maçlar olur. Analiz ederiz. Ama dediğim gibi gördüğünüz üzere Malatya maçı 0 bitti. Hatta bunun bir örneği var. Ben size hemen onu bulayım. Ben o maçı size de vermiştim hatta bir önceki videomda. Vizela maçı olması lazım. Pardon. Ben Malatya maçını açıyoruz arkadaşlar. Yan yana getiriyorum. Gördüğünüz gibi. Oranlara bakın. Varzim'in ve Malatya'nın. İkisi de birbirine çok benziyor. Gördüğünüz gibi ikisi de ev sahibi yükselmiş. Gördüğünüz gibi 2.30'dan çıkmış. Bu da 2.55'ten çıkmış. 3'ten düşmüş. Bu da 2.80'den düşmüş. Çok benziyor. Yani bu şekilde benzer maçlar görürseniz direkt 1'den 0, 2'den 0 deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 4.33, 4.33'e gelmiş. 0'dan 0, 4.75, 0'dan 0, 75'ten düşmüş. Gördüğünüz gibi çok benziyor. Bir de 0'dan 1, 0'dan 2'leri genelde 6 oluyor arkadaşlar. Bakın. 6. Buradaki 6'ya gelmiş. 1'den 0'a. Buradan ikisi telden 6'ya gelmiş. 2'den ikisi 4.50'ye düşmüş arkadaşlar. Burası 4.50'den 4.30'a düşmüş. Gördüğünüz gibi çok benzer şeyleri var. Gördüğünüz gibi burası yine birbirine 1.66'dan 1.83'e çıkmış. Yani birbirine eşitlenmiş. Aynı şekilde Malatya maçına da bakarsak gördüğünüz gibi birbirine eşit. Sadece ilk yarısı olmadı. Malatya'nın orada bir yanlışımız oldu. Onu tek maç açıldığı için 1'den 0, 2'den 0, 2, 10 lira alsanız arkadaşlar 100 lira yapar bu da. Hatta 120 lira yapar. Yani 20 liranız gider, 100 lira karınız olur bu şekilde denerseniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu taktiği sürekli uygulayın arkadaşlar. Bu taktik yani istedikleri kadar uğraşsınlar, bu taktiği patlatamazlar. Yani böyle bir imkanları yok. Birçok oranı, birçok taktiği patlatabilirler ama taktik hiç şaşmaz arkadaşlar. Kanalıma abone olun.
Takipçilerimin artması istiyorum tabii ki. Yani birçok sayfa var. Saçma sapan analizlerle insanların kafasını karıştırıyorlar. Halbuki sürpriz bulmak gayet basit gördüğünüz gibi. Daha önceki videolarımda da gösterdim. Verdiğim maçlarda da geldi hatta. Gördüğünüz gibi Baskiyanna maçı. Bakalım. Evet. Az önceki şey maçının aynısı. Varzin, Malatya gördüğünüz gibi bak oranlar çok benziyor. Birbirine gelmiş. Birinci yarısı. Gördüğünüz gibi. Bu maçta 1'den 0 ya da 2'den 0 alın arkadaşlar. 4.33. Gördüğünüz gibi. Alın size canlı örnek, yarın göreceğiz. Ya 1'den 0'dır ya 2'den 0'dır. 0'dan 0 gelir mi? 0'dan 0'ı 4.33'tü. Genelde o da gelmeyebilir. Çifte şanslara da bakın. Mesela çifte şanslar da eşit arkadaşlar. Çifte şanslar da önemli. Bakın 1.44'e 1.44. Gördüğünüz gibi 1.44'e 1.44, 1.36. Malatya'yı açalım. Malatya maçının çifte şansını açalım. Gördüğünüz gibi ne kadar eşit arkadaşlar yani. Biz bulmak bu kadar basit yani, fazla uğraşmanıza gerek yok. Hassalı Kahin kanalını takip ederseniz sürprizlerin ne kadar kolay bulunduğunu görürsünüz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Yeni maçlar atacağım tabi. Yeni taktikler 2'den 1, 1'den 2 taktiklerini de atacağım arkadaşlar. Şu an baktım ben maçlara gündüz vaktinde 1'den 0, 2, 2'den 1, 1'den 2 için uygun maçlar yok. Olduğunda onu da nasıl geldiğini size göstereceğim ayrıntılı bir şekilde ama şu an için 1'den 0, 2'den 0 taktiğimiz çok çok iyi. Gayet de iyi gidiyor. Ama maç saatine yakın oynayın arkadaşlar. Diyelim ki bir tane maç buldunuz. İki maçta saat 7'de diyelim. O ikisini alın. Yani saat 9'daki, 10'daki, 11'deki maçı kuponunuza eklemeyin arkadaşlar. Çünkü oranlar çok aşırı değişiyor. Neden derseniz bir önceki videomu izleyen arkadaşlar şu El Cezire maçının 1'den 0'a uygun olduğunu görürdü. Yani burası 2.45 civarındaydı arkadaşlar. 3'ten düşmüştü. Gördüğünüz gibi bu orandan eser yok. Burası da 2.25'te sabit kalmış. Burası da 3'ten düşmüştü. Bu maç ben artık oynadıktan sonra gördüm. Bu maçın 2'den 2 ya da 0'dan 2 biteceğini tahmin ediyordum ve o şekilde de oldu yani, yapacak bir şey yok. O yüzden maç saatine yakın oynamanızı tavsiye ederim. Yani bu şekilde oranlar sabitleniyor. En sonki haline geliyor.
Baskıyanlar maçı mesela şu an 1'den 0 ya da 2'den 0 görünebilir ama gündüz vaktinde oranı değişir mi bilemem. O yüzden siz de maç saatine yakın maçları inceleyin ya da maçlarınızı bulduktan sonra maç saatine yakın tekrar kontrol edin. Böyle oynayın arkadaşlar. Çok büyük başarı sağlayacağınızı biliyorum. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Tekrar yeni videoda görüşmek üzere.